Büyük rahmet gerçeği. 1. Rabbimiz Allah'tır. O alemlerin Rabbidir. O Rahmandır, Rahim'dir. O Erhamur Rahim'dir. Acır, rahmet eder. Şefkatle muamele eder. Rahmet edenlerin en merhametlisidir o. 2. Rabbimizin rahmet sahibi olması gerçeği neredeyse en çok dillendirdiğimiz konulardan biridir. Besmele'den Fatiha'ya kadar pek çok yerde o rahmet gerçeğini dillendiririz. 3. Şu dünya hayatının Allah'ın rahmetiyle akıp gittiği de bilinen bir gerçektir. İnsanlardan hayvanlara kadar herkes o rahmetten aldığı payıyla ayakta kalabilmektedir. Bir canavarın yavrusunu merhametle büyütmesi o rahmetin tecellisidir. İnsan o rahmetin tecellisi ile insan olarak durabilmektedir yağmur olup indiğinde o rahmeti görüyoruz. Yerdeki suyun buharlaşmasında da o rahmetin eseri vardır. Rabbimizin bizi rahmetiyle kuşattığı bir dünya hayatı yaşıyoruz. 4. Rabbimiz Allah'ın rahmeti şu dünya hayatında gördüğümüz kadar değildir. Bilakis biz bu alemde o rahmetin yüzde birini görüyoruz. Yine onun lütfu ile rahmetinin tamamını göreceğimiz yer cennettir.'' 5. Yaşayanımız da ölenimiz de o rahmetin eseriyiz. O rahmete muhtaç olduğumuz kadar suya bile muhtaç değiliz. Zira su ve bütün nimetler neticede o rahmet sebebiyle vardır ve bize yararlı olmaktadır. Yaygın olan örfte rahmete ermiş yani rahmetli olmak bu hayattan bağı kesilenler için kullanılmaktadır. O kadar ki ölen biri için kim olursa olsun rahmetli oldu denmektedir. Sanki Allahü Teala ölen herkese rahmet etmektedir. Ölene merhum rahmetli denmesi, onun adına bir dua temennisi olmayı aşıp kesin bir vasfı ve sonuca dönüşmüştür. Yaşamakta olan birine yanlışlıkla rahmetli, Allah'ın rahmetine ermiş denecek olsa bunun için özür bile dilenmektedir. Zira yaşamakta olanın sigortası ve gideceği hastanesi varken rahmete ihtiyacı anlamsız gibi durmaktadır zihinlerde. Ölene merhum, yaşayana şansı denmesi kadar yersiz bir kullanım az bulunur olmalıdır. 6. İçtiğimiz bir bardak sudan kurduğumuz iş yerine kadar her alanda eğer Allah'ın rahmetini bulduysa ki mutlu yüz demektir. Mü'min mi, kafir mi bakılmadan herkese o rahmet ile bir şeyler verilmektedir. Herkesin bulduğu o rahmetin bereketi iledir. Hastanın şifa bulması, çocuğun büyümesi, insanın yiyecek giyecek bulması, barınak vazifesindeki evlere sahip olmamız, neyimiz varsa o rahmet ile merhum olduğumuz da bizimdir. Gerçek budur, böyledir. Bizim bilemiyor olmamız bu gerçeği değiştirmiyor. Bir gencin, insanlığın başıboş kaldığı bir zamanda, Kur'an nimetiyle buluşup yaşamaya çalışması da Allah'ın ona rahmet ettiğini gösterir. Rabbinin kuluna Kur'an sevgisi vermesi kadar açık bir rahmet olabilir mi? Maddenin insanı esir ettiği bir zamanda mümin kardeşleriyle sadece Allah'ın rızasını gözeterek bir arada bulunanlar, hatta beraber o maksatla bir çay içme fırsatı yakalayanlar bile o büyük ve engin rahmetle donanmış kullardır. 7. Güneşin insanlara fayda verecek şekilde doğması, derelerin akması, gecelerin dinlendirmesi, tarlaların buğday fışkırtması yağmurun inmesi, sağlıklı bir nefes alabilmemiz ve diğer her şey o rahmetin devam ettiğini gösteriyor. Kul üzerindeki rahmet tecellisini Rabbinin bir nimeti olarak bilmeli ve şükrederek rahmetin devamı için üzerine düşeni yapmalıdır. Camilerde namaz kılabilme zemini bulmamız bu rahmet iledir. Anne babalarımız, evladımız, akrabalarımız hepimiz o rahmet ile varız ve bir aradayız. Hangi rahmeti hangi alanda görüyorsak onun gereği olan şükrü eda etmeye mümin olarak mecburuz. 8. Büyük bir gerçek de şudur. Bugün dünyadaki bütün müminler olarak büyük bir ızdırap içindeyiz. Neredeyse imanımız bile yüreğimizden sökülüp alınacak kadar endişe taşıyoruz. Topraklarımız ve maddi manevi varlığımız bize çok görülmektedir. Asla umut kesmiş değiliz. Müminler olarak akibetimiz kafirlerin istediği gibi olmayacaktır.'' Biz güzel bir akıbete doğru yürüyoruz. Biz ve dinimiz yükseleceğiz biznillah. Kurtulacağız ve kurtuluşumuz da Allah'ın rahmetiyle olacaktır. Allah'a imanımız kadar onun rahmetine de imanımız vardır. Rabbimiz Allah'tır ve Allah Erhamur Rahim'dir. O kuluna yeter. İbrahim'e, Musa'ya, Nuh'a ve bütün kullarına yetti. Elbette bize de yetecektir. Zira O'nun rahmeti her şeyden daha büyüktür ve geniştir. Eğer O'nun rahmeti kullarına yetişip yetmeseydi, bugün yeryüzünde Allah diyen tek bir kişi kalır mıydı? Yeter ki kulları O'nun rahmetine sığınmış ve o sığınmanın gereğini yapmış olsunlar. Biz gerçekten merhumuz. Ümmetimiz merhum bir ümmettir. Böyle iman ediyoruz.